Kaş, Türkiye'de yaklaşık 100 binin üzerinde tekil dalış yapılan bir nokta. Türkiye'nin dalış merkezi, dalış cenneti. Projenin ismi Kayıtsız Kalma olarak başladı. Sayın Kaymakam ve Sayın Belediye Başkanımızın önderliğinde KASAD, Kas Sualtı Derneği ve federasyonla birlikte Sualtı Temizlik Hareketi olarak bu projeye başladık. Sezon başında başladık. Sezon başında bunları Sayın Kaymakam, Sayın Belediye Başkanı'nın eşlik ettiği bir şeyle su altına attık. Amacımız buraya gelen dalgıç arkadaşlarımızın su altında gördükleri, buldukları pislikleri taşıyamayacakları veya taşımaktan imtina edebilecekleri uzun süre atabilecekleri bir istasyondu. Dünyada bunun amacı tetikleyici bir proje olması amacıyla başladık. Bu nedenle de şimdi sezon ortasına doğru sepetlerimizi aldık. Yeni sepetlerimizi yapıp tekrar su altına yakında atmayı düşünüyoruz. Aklınıza gelebilecek her şey. Yani bunlar rüzgarla düşenler var, fırtınayla teknelerin üzerinden düşen var, içip atılanlar var, tamirat tadilat sonrasında atılanlar var. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey oluyor. Gördüğünüz gibi bakın lastikler çoğunlukta. Öncelikle atık balık ağları var, lavabomuz var, içki şişelerimiz var çoğunlukla. Onun dışında kullanmadığınız ne varsa her şeyi atabiliyorsunuz. Sizin için artık değeri kalmayan her şeyi yok etmek amacıyla denize atılıyor. Ama bilinmelidir ki bunlar tabii gelecekte bizim çocuklarımızın veya torunlarımızın sağlıklı, sıhhatli yüzeceği denizlerden çalıyor. Bunun amacı dediğim gibi denizlerimizde denize aidiyet hissetme, oranın da kirletilmemesi gereken en önemli unsurlardan biri olması gerektiğinin farkına varabilme. Hatta orada gördüğü pisliği bir yere alıp atabileceği bir yerler olması ve oraya bir aidiyet hissetmesi amacıyla yaptığımız bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında çalıştık.